Modellik eğitimi aldıktan sonra her insanda olur ya işte bir mezun olan o meslekte oldum oluyor. Halbuki öyle olmuyor. İçine girdim.
Gördün.
Lanet etmeyeceğim. Güzel çünkü işi seviyorum. İçine girince eğitimler aldım bu sefer ha ben model oldum. Nereye oldun? Daha kendini yenilemedin. Deneyimin eğitimle olmuyor. Kapı kapı gezmeye başlıyorsun çünkü kendini tanıtman gerekiyor. İki sene, üç sene hiçbir şekilde iş alamadım. Aşağılanıyorsun, senden model olmaz. Sen kimsin?
Ne istiyorlar senden mesela bir iş alabilmen için?
Ya dayın olması gerekiyor ya da çok özür dilerim birilerinin yatağından ve altından geçmek zorundasın. E tamam, akşam o zaman bir yemek yiyelim. E ne yapıyorsun? Bize gel. Affedersin, birlikte olmazsan seni hiçbir yere getirmem diyor. Ben şöyle bir kaldım. Peki dedim, masadan kalktım. Kadın erkek fark etmiyor. Yani ne yazık ki insanların emeklerini çöpe atıyorlar. Hayallerini yıkıyorlar.